Devlet herkese kredi verdi, verdi bankalar hepsini, herkesi çağırdılar gel. Kefilsiz, her şeysiz kredi. Sonra milletin elindeki maaşı da ondan sonra arabaları da dairelerini de alıp millete hepsi çırılçıplak ortaya bıraktılar. Öyle olduğu zaman ister istemez e, inşaat sektörü olsun, galeri sektörü olsun, ondan sonra bunlar hepsi durdu. Şimdi bizim bölgemizde mesela mobilyacılar sitesinde kime gelse herkes oturuyor. Yani. Olanlar da mesela en fazla çoluk çocuğun harçlığı bir de elektrik parası çıkar. Yerinde soruları yerinde incelemediği zaman burada mesela buradaki lüks yaşanlara bakmayacaksın. Hele bir Urfa'nın yüzde onu lükstür, yüzde doksan hepsi fakir kısmı. Böyle olsa fakirler ne yapacak? Fakir her gittikçe borç alır, her gittikçe borç alır. Sonra mesela yeni bir ekip gelecek, yeni bir idareci gelecek. Yeni idareci geldiği zaman ister istemez eski idarecilerin mesela ne kadar seveni varsa onun iki katı da sevmeyeni var. Ama şimdi bir yeni bir idareci geldiği zaman bu sefer eski idarecilerden kızanlar yavaş yavaş hepsi ona yönlenecek, elinde gelenlere destek verecek. Bu beş sene bakar ki işler randımandaysa herkes yerine oturur, iş tıkır tıkır uğraşır. Ama böyle şimdi benim farz et benim kev, kevim var, etrafındaki kevler hiçbirisi beni sevmiyor. Ben muhtarım, eğer kev ağasıyım, beni değiştirmemi, ben eğer değiştirmiyorlarsa ben kendim değişmem lazım. Çünkü beni sevmiyorlar etrafı kevler. Ama benim yerime birisi geldiği zaman o yerime gelen adamı diğer kevlerle hepsi arası iyi. İster istemez e, iş olur, iş alanı açılır. E şimdi bu adamlar sevmiyorlar. Sevmediği için bu halimiz budur işte.